I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiftlikteki kendi yapmış olduğum poligonuma geldik ve konuğumuz yine daha önceki videolarda görmüş olduğunuz otuz sekiz Special Smith Wesson. Kendisi dokuz altmış beş ve üç inç çapında mermiler atmakta. Ee, biz de bugün üç çeşit mermiyle geldik. Onları göstereyim. Ee, birincisi Parabellum M K E yapımı. İkincisi tamamen uç kısmı görmüş olduğunuz gibi direkt kurşun. Alt tarafında ufak bir bakır kısım var. Ee, ve tamamen alüminyum kılıflı bakır uçlu mermilerimiz var. Şimdi bunları tek tek test edeceğiz. Bir değişiklik yaptım poligonda. Duello ağacı yaptım. Hem size nasıl çalıştığını göstereceğim. Ben de zaten ilk testini yapacağım şimdi. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı, meçhul orası. İsterseniz hemen atışa geçelim. <clears throat> Arkadaşlar ilk önce hangisinden başlasak? Ee, alüminyum kılıflardan başlayalım. üç, dört, beş ve altı. Arkadaşlar şu anda silahımız dolu. Sağır olmamak için e, bir de kulaklığımızı takalım. Başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kılıflar mükemmel iş çıkardı. Şimdi e, uçlar, uçları kurşun olanlarla devam edeceğiz.
Yine altı tane koyduk. Atış pozisyonu alalım. Gördüğünüz gibi vuramayınca oynama olmuyor. <laughs> Ama zaten attığımız zevk bize yetiyor. Bir bakalım ne alemde orası. O mermi kırıklarına bakar mısınız yere? Kurşunlar baya baya parçalanmış. Ama yaptığımız duello ağacında da ufak bir sıkıntı var. Ee, tam hareket etmiyor. Onu daha sonra düzelteceğiz. Şu kurşunun geldiği noktalara bakar mısınız? Zaten birkaç tanesi üstüme de kaydı bunlardan benim. Şimdi son e, mermi çeşidimize geçeceğiz. Parabellum'la atış yapacağız. Bakalım o ne kadar teptirecek. Ben dolduralım. Arkadaşlar internette çok güzel doldurma kitleri var top tabancalar için. Fakat e, ben sipariş verdim normalde ama yetişmedi. O yüzden elle doldurmaya <laughs> devam ediyoruz. Bir Parabellum'u deneyeceğiz. Oo, bu çok güzel gittiriyor. E tabi birazcık toplu tabancalarla haşır neşir olmak lazım böyle atışlar yapabilmek için. <laughs> Biz de öyle atışlar yapmadığımız için gördüğünüz gibi böyle bazıları vuruluyor, bazıları vurulmuyor. Ee, sürekli de tabi her zaman tabanca kullanmadığımızdan, atıştan atışa geldiğimizden e, bu şekilde oluyor. Ama şimdi iki tane koyacağız ve yan taraftaki hedefleri patlatacağız. İlk hedefimiz burada ve ikincimiz, ama buna bir şey olmadı tabii. <laughs> Arkadaşlar atış alanında güvenlik bildiğiniz üzere çok önemli. Ee, biz burada atış yaparken arka tarafta herhangi bir şey olmasını zaten çok fazla dikkat ediyoruz ve normal tüfek atışlarında arkaya koyduğum e, kütükler var. Onlar zaten kurşunları tutuyor. Böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. Güvenli alanlarda atış yapmaya e, özen gösterin arkadaşlar. Arkadaşlar kanalın büyüyüp gelişebilmesi için ve bu tarz videoların devamını sürdürebilmesi için halen daha kanala abone değilseniz abone olup son attığım videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Fear in the atmosphere I breathe. Revolution against the system. Whoa.